Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Defter oynayacağız. Girdim. Bekliyoruz. Arkadaşlar bekliyoruz olmasını. Arkadaşlar şimdi oynayacağız. Bir dakika. Arkadaşlar oynayacağız. Hemen oynuyoruz. Neyi seçeyim arkadaşlar? He, siz anladınız. Ne seçeceğim? Şunu açtım arkadaşlar. Bakın ne çıkacak. Tahmin edin. Cips. Cipsi sevenler yorumlara yazsın. Ve abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şimdi kim böyle şeyleri sever? Bakın bakın. Arkadaşlar bekleyin. Oluyor. Bakın. Bak benim babam da dondurmacı. Abone olun. Küserim. Billahi da küserim. Bak sizin için altından yapıyorum ya. Altını seven kişiler vardır kesin. Mert'i zaten tanıyorsun. Mert'i zaten tanıyorsunuz. Mert Alar. Mert Aralık'ı. Bak tanımıyorsanız küserim size. Bakın. Size de isterseniz yaparım.
Bekleyin. Evet. Reklama girdi arkadaşlar. Bekleyin. Ya reklam niye çıkmıyor ya?
Reklamları izlemek için seni kandırmaktadır.
Seni bitireceğim.
Onlar sahte oyunlardırlar. Para almak için oynamak istiyorsanız bu oyunu indirin.
Çık.
Boş zamanınızı oynayın.
Lan çık.
Ekstra gelir kazanacaksınız her gün. Bu oyunda para
Yeter lan.
direkt olarak hesabınıza verilecek.
Yeter.
Sizce bu sahtedir. Ne olursa olsun indirme link altında. Deneyin.